Sarp Gümrük Kapısı'nın Gürcistan tarafındayız şu anda. Sabah erken saatlerde geçtik. Gürcistan topraklarına adım atmış durumdayız. Bu da camimiz. Kutsal cami. Bugün turun üçüncü günü. Gürcistan'dan Rus sınırına doğru gidiyoruz. Rıza abinin arkadaşlarıyla buluşmaya. Nereye gidiyorduk Rıza abim, söyler misin?
Vladikavkaz.
Vladikavkaz'a gidiyoruz.
Buradan da Nibot'a geçeceğiz.
Ee, şu anda İsviçre Alplerini taca atan bir coğrafya var etrafımızda. Müthiş gerçekten. Gerçekten müthiş. Gelin buraları görün.